Altından dönüşümlü kur korumalı mevduatta patron çıldırdı adeta. Yıllık vadeye %8 bonus veriyor şu anda bankalar. Bunun %4'ünü devlet veriyor. Devlet dediğim kuyumcu altın değerleme sistemi. Bunun içinde Merkez Bankası da var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Bunu zaten duyurmuştu geçtiğimiz ay. KATSİS, Kuyumcu Altın Değerleme Sistemi. KATSİS, İstanbul Altın Rafinerisi ve TCMB yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası işbirliği ile fiziki altın yatırımcılarına altın bazında yıllık %4 ek getiri imkanı. Bunun üzerine bankalarda %4 koyuyor 12 ay vade için. Böylece %8 gibi gerçekten uzun zamandır görülmedik bir bonus. Onun üzerine bir de tabii ki KKM'deki Merkez Bankası'nın politika faizi kadar faiz vermek zorunda biliyorsunuz bankalar. O da işte %40'a yükseldi ve çok iyi bir getiri imkanı ortaya çıkıyor. Bu ama altına, fiziki altından dönüşümlü KKM'ye özel bir kazanç imkanı. Çünkü bunun arkasında cari açıkta altın ithalatının büyük pay sahibi olması yatıyor. Devlet Türkiye'nin altın ithalatını azaltmak istiyor. Bunun için yastık altındaki altını bankalara çekmek istiyor. O nedenle işte %4 şu anda bonus veriliyor ama bu da altın yatırımcısı için iyi bir kazanç imkanı ortaya çıkarıyor. 6 aylık KKM'de ise bonus %7, 3 aylık KKM'de ise bonus prim oranı %4. Şimdi devlet bu desteği, katkıyı veriyor ama aslında devletin niyeti KKM'yi bitirmek. Bunu Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı bugün bir kez daha söyledi. Kur korumalı mevduata vergi istisnasını seneye tekrar değerlendireceğiz dedi. Biliyorsunuz vergi yok KKM'de ama bunu kaldıracak belli ki ne zaman gelecek sene 2024 senesinde. Ve zaten kur korumalıyı bitirmek istediklerini de yine bugün net biçimde söyledi Şimşek. Şöyle dedi: kur korumalıdan çıkış sürecimiz fiilen başlamış durumda ve çok ciddi bir ilerleme sağladık. Eriyor biliyorsunuz KKM, dünkü videonun konusuydu. Bence diyor, para politikasında bu normalleşme ile birlikte herhangi bir teşvike ihtiyaç olmadan KKM'den çıkış tamamlanacaktır. Tek teşviğin de bu vergi teşviği olduğunu söylüyor. Altın demişken bu arada ons altın bugün dünya piyasalarında biraz hareketlendi. 2000 doların üzerinde yeniden çıktı. Amerika'da dün tatildi. Bugün tatil sonrası rehaveti vardı. Yine sığ bir piyasa. Ama altın yönü yukarı 2000 doların üzerinde. Kapalı çarşıda ise fiziki gram altın satış fiyatımız bugün 1890 liranın eşiğine yükseldi. Bugün asıl hareket ons gümüşte. Ons gümüş %1.30 bugün yükseldi ve 23.96 dolar yani 24 dolara dayandı. Biliyorsunuz gümüş piyasası daha sığ altına göre, o yüzden düşüşler ve yükselişler altına göre daha sert olabiliyor. Mehmet Şimşek'e geri dönelim. Swap limitini yeniden değerlendireceğiz de dedi bu röportajda ve bunu der demez bu grafikte görüyorsunuz borsada bist 100 endeksi 1 dakikalık grafik %2 yükseldi. Yani borsa bu cümleyi çok olumlu fiyatladı. Diyeceksiniz ki ne demek yani swap limitini yeniden değerlendireceğiz? Neden bu olumlu oluyor? Burada kastı Mehmet Şimşek'in Türkiye'deki swap değil, yani Merkez Bankası'nın yaptığı swap değil, Türkiye ile Londra piyasası arasındaki swap kanalı. Bir kere swap ne demek? Para takası demek.
Farklı kuruluşlar, bankalar, yatırım kuruluşları kendi aralarında paralarını değiştiriyorlar belli bir vade için. Yani Türkiye'ye girecek olan bir yabancı yatırımcı işte dolarını bozuyor, TL'ye çeviriyor ama dönüşünde sıkıntı olmaması için, kendini güvence altına almak için, yani kendini hedge etmek için belli bir vade sonrası için de swap işlemi, yani para takası işlemi yapıyor. O vadede kendi para birimine geri dönmeyi garanti altına alıyor. Bunun için tabii ki bir faiz ödüyor. Bu kanal 2020 yılına kadar açıktı. Türkiye'ye sıcak para getiren yabancı yatırımcılar bu kanalda, yani Londra ile Türkiye arasında, Türk bankaları arasındaki swap piyasasında kendilerini güvenceye alıyorlardı. Ama 2020 yılında dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak yabancı yatırımcıların TL'ye atak yaptıkları, TL'ye karşı pozisyon aldıkları swap kanalını kullanarak gerekçesiyle bu kanalı kısıtladı. Yani nasıl kısıtladı? Türk bankalarının Londra'ya swap'la TL vermesini engelledi. Fiilen bitirdi bu piyasayı. İşte Mehmet Şimşek'in kastı swap limitini yeniden değerlendireceğiz cümlesiyle kastı bu kanalı yeniden açmak, Türk bankalarının Londra'ya yeniden TL vermesini sağlamak ki Türkiye'ye girecek olan yabancı yatırımcılar önce kendilerini bu piyasada güvence altına alsınlar. Ondan sonra da işte Türkiye'ye gelip nereye gireceklerse borsaya, tahvile ya da faize girsinler. Bu amaçla önümüzdeki dönemde belli ki swap kanalı yeniden açılacak. Böylece sıcak paranın önündeki son engellerden biri de kaldırılmış olacak. Bugüne kadar yabancı yatırımcı adeta gürdeyip de yağmayan yağmur gibi sürekli yabancı yatırımcılar konuşuluyor. Mehmet Şimşek yabancı yatırımcıların geleceğini söylüyor. İşte piyasada da çok konuşuluyor. Siz de duyuyorsunuzdur. Ama bugüne kadar, daha doğrusu geçen haftaya kadar o kadar gök gürledi, şimşekler çaktı ama doğru dürüst bir yabancı para girişi Türkiye'ye olmadı. Ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta biraz tahvil piyasasına giriş olmuş. 1 milyar dolardan fazla geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar tahvil almış Türkiye'de. Bu uzun yıllar sonra ilk kez tahvil piyasasına, yani Türkiye tahvil, Türk tahvillerine ilk kez bu kadar büyük para girişi, sıcak para girişi, yabancı sermaye girişi anlamına geliyor. Önümüzdeki dönemde belli ki sıcak para girişi daha da artacak. Swap limitlerinin yeniden arttırılması, Türk bankalarının Londra'ya para vermesi, TL vermesi bunu daha da kolaylaştıracak. İşte Mehmet Şimşek'in bu cümlesi sonrasında borsadaki sert yükselişin sebebi buydu. Ama daha sonra borsa yeniden bir miktar gevşedi. Her gün videoların sonunda yaptığımız gibi Borsa İstanbul'a detaylı bakacağız videonun sonunda. Borsada sert bir yükseliş gördük bu cümle sonrasında ama dolar tınmadı. Dolar bugün yine bir miktar yükseldi, yükselişini sürdürdü. 28 lira 88 kuruşa gelmişti ben videoyu çekmeye başladığımda. Dolarda her ay neredeyse 3 aydır enflasyon kadar yükseliş var. Bu çok ilginç.
Son 2 ayın getirisini hesapladık. 25 Eylül'de dolar 27 lira 17 kuruştaydı bankalar arası piyasada. Bugün 28 lira 87 kuruşa sabah saatlerinde yükselmişti. Ve işte bu iki ayda dolar toplam %6.2 getiri sağladı. Yani aylık getirisi doların son 2 aydır %3.1. Mevduat faizi de işte %44-45 civarında, mevduat faizinin aylık getiri karşılığı da 3 aşağı 5 yukarı buna denk geliyor. Yani şimdi mevduat faizleri yükseliyor, ben dolarda, euroda bekleyerek fırsatı kaçırıyorum, getiri imkanını kaçırıyorum diye düşünmeyin en azından şu an için. Ama eğer yüksek bir meblağınız varsa o zaman bankalarda %50'nin de üzerine mevduat faizi 3 aya kadar vadeli mevduat faizi bulmanız mümkün. İşte o zaman hesap biraz değişiyor. Çünkü yıllık %50 faizin aylık karşılığı %4.16. Ondan tabii stopajı çıkarmamız lazım. %5 stopajı da çıkardığımızda o zaman dolardaki %3.1 getirinin epey üzerinde, %0.85 üzerinde bir getiriyle karşı karşıya kalıyoruz. Eğer %50 faizi bulabiliyorsanız aylık dövizdeki getirinin son 2 aya bakarak söylüyoruz. Onun %0.85 üzerinde bir getiri sizin için cazip mi? Kendi hesabınızı, kitabınızı buna göre yapabilirsiniz. Dolar bugün tınmadı dedik. Euro'da da bugün yükseliş var. Bugün yeniden Euro 31 lira 50 kuruşun üzerine çıktı. Euro dolar karşısında gerileyince geçtiğimiz gün 31 lira 50 kuruşun yeniden altına inmişti. Ama işte bugün yeniden toparlandı ve 31 lira 50 kuruşun üzerinde. Borsa İstanbul'a geçelim. Öğleden sonra işte Mehmet Şimşek'in swap açıklaması bir anda hareketlendirdi. Ama oraya gelmeden sabahtan başlayalım. Her gün yaptığımız gibi. Sabah 7902'den başladı borsa. %0.05 artı. Sonra satıcılı bir seyir izledi. 7850'ye kadar gevşedi. Fakat çok ağır bir satış da bugün yoktu sabah saatlerinde. Öğleden sonra işte 15 gibi Mehmet Şimşek'in swap açıklamasıyla hızlı alım gördük. 5'e doğru saat 8000'e yaklaştı endeks. Sonra kısmi bir satış oldu. 7959'dan günü %0.78 artı ile borsa kapattı haftanın son gününü. 8000'i kısacası geçemedi. Mehmet Şimşek'in açıklamaları tabii ki olumlu, swap açıklaması, ama bir tarih vermedi. Yani bu swap kanalları ne zaman açılacak, hemen mi açılacak, bir ay sonra mı, seçimden sonra mı, yılın ikinci yarısında mı, bu konuda bir bilgi yoktu. Eğer tarih verseydi Mehmet Şimşek ve yakın bir tarih verseydi, önümüzdeki haftalarda filan hazırlığının yapıldığını, tamamlanmak üzere olduğunu söyleseydi, o zaman bugün borsada büyük olasılıkla %3-4 civarında yükseliş ve bu ara dövizde de yine ciddi bir geri çekilme görebilirdik. Ama tarih vermedi ve o nedenle iyimserlik sınırlı kaldı. Nitekim aracı kurumları netlerine baktığımızda da çok öyle büyük bir alım bugün görmedik. Videonun sonunda bakacağız onlara. Çin'deki salgın nedeniyle bugün sağlık ve ilaç şirketleri tavan oldu. Tavana yaklaştı. Bazıları tavan oldu, bazıları tavana yaklaştı.
Ayrıca dün gibi bugün de sigorta şirketleri iyiydi. Aksigorta, Anadolu Sigorta ve Türkiye Sigorta öncülüğünde. Pozitif ayrışan diğer büyük hacimli hisseler Erdemir, Aselsan, Petkim, BİM, Smart, Çimsa, Tekfen, Smartix yazılım. Bu arada bankalarda bugün yine pozitif ayrıştılar. Negatif ayrışanlar Natural Enerji, Mia Teknoloji, Vakıfbank bankalardan bugün ilginçtir negatif ayrıştı. Koza Altın, Tofaş, Reeder ve Ülker. İşlem hacmi sınırlı 113 milyar lira. Destek aşağıda 7750'de, direnç yukarıda 8100'de gelecek hafta için. 7950 son derece kritik bir seviye. Orada Borsa İstanbul'un son 50 günlük ortalaması var. Net satıcılar A1 Kapital 391 milyon liradan fazla satışı vardı. Gedik Yatırım, Ziraat Yatırım şeklinde devam ediyor. Çok fazla bir satış yok aslında gördüğünüz gibi. Çok fazla bir alım da yok fakat. Yani bu kadar sınırlı alımlar da borsanın 8000'i geçmesi epey zor. QNB Finans Yatırım en fazla bugün alım yapan aracı kurumdu. Ne aldı QNB? Sasa, Şişe, Yapı Kredi, İşçe, Koç Holding aldı. A1 ne sattı? Türk Hava Yolları, Akbank, DAP Gayrimenkul, Ereğli ve Yapı Kredi sattı. Videonun sonunda Amerikan borsalarına da bakalım kısaca. Çünkü Amerikan borsaları Kasım ayını çok iyi geçiriyor. Borsa İstanbul'dan daha iyi bir getiri var bu ay. %8'den fazla bugüne kadar ve 1928'den bugüne %8'den fazla getiri sağlanan ay sayısı Kasım ayında yıl sayısı sadece 10. Bu grafikte işte onu görüyorsunuz. Yani içinde bulunduğumuz ay gerçekten Amerikan borsaları açısından çok iyi giden bir ay. Bunun sebebi, bunu biliyoruz. Fed'in parasal sıkılaşmasının artık sonuna gelinmiş olması. En azından piyasanın böyle düşünüyor olması, artık faiz artırımı yapmayacak ve gelecek yılda hatta ikinci yarıya kalmadan birinci yarıda faiz indirimlerine başlayacak beklentisi bütün dünyada özellikle de Amerikan borsalarına risk iştahını destekledi. Ve bunun yanı sıra tabii bu arada Amerikan tahvillerinin faizindeki sert yükselişe durdu, hatta geri döndü. Bir ara %5'i geçmişti 10 yıllık devlet tahvillerinin getirisi, Amerikan 10 yıllık tahvillerinin faizi %5'i geçtiğinde hem Amerikan borsalarını vurmuştu hem de ons altını vurmuştu. Şimdi tahvil faizleri düşüyor. Bunun da bir sebebi bu Fed'e dair biraz önce gördüğümüz beklenti. İşte bu iki faktör Amerikan borsalarının bu ayı çok iyi geçirmesini sağladı. Biliyorsunuz düzenli izleyicilerin bildiği gibi Amerikan borsalarına bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızla yatırım yapabilirsiniz. Midas bir yerli aracı kurum ama Midas'ta Amerikan borsalarında 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi alabiliyor ya da satabiliyorsunuz. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde videonun altında bulabilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hafta sonu sürpriz videolar olacak.